Haydi gelin, beyin bilgisayar arayüzlerinin bu inanılmaz ve evet biraz da ürkütücü yeni dünyasına birlikte dalalım. Şöyle bir düşünün, beyniniz aslında her saniye akıl almaz miktarda bilgiyi işleyen bir süper bilgisayar. Ama ne zaman ki o harika fikirleri, düşünceleri konuşarak veya yazarak dışarı aktarmaya çalışsak, İşte orada devasa bir veri kaybı yaşıyoruz. Çünkü parmaklarımız ve ses tellerimiz düşüncelerimizin hızına kıyasla inanılmaz derecede yavaş kalıyor. Bir darboğaza takılıyoruz. Peki ya bu darboğazı tamamen ortadan kaldıracak, doğrudan zihnimizden dijital dünyaya açılan bir süper otoyol inşa edebilseydik? İşte bu teknoloji artık aramızda. İşte bu bahsettiğimiz otoyolun adı beyin bilgisayar arayüzleri. Kısaca B B A diyoruz. Yani beynimizin elektriksel aktivitesiyle bir bilgisayar arasında kurulan doğrudan bir iletişim kanalı. Buradaki asıl sihir yapay zekanın ta kendisi. O adeta bir tercüman gibi çalışıyor. Karmaşık beyin sinyallerini alıyor, ne demek istediğimizi anlıyor ve bunu dijital bir eyleme dönüştürüyor. Peki bu teknoloji pratikte ne anlama geliyor? Gelin zihnimizin kazandığı ve şimdiden geliştirilmeye başlanan dört yeni süper güce birlikte bakalım. İlk gücümüz kulağa bilim kurgu gibi gelse de artık gerçek, sessiz konuşma. Yani tek bir kelime bile etmeden düşüncelerinizi doğrudan metne çevirme yeteneği. Rakamlara dökecek olursak, Stanford ve U C S C F'de yapılan çalışmalar, felçli hastaların sadece düşünerek dakikada doksan kelimeye kadar yazabilmesini sağladı. Bu, çoğumuzun klavyede yazdığı hıza neredeyse eşit. İnanılmaz değil mi? Sıradaki alan ise işleri bir adım daha öteye taşıyor. Gördüğümüz ya da sadece hayal ettiğimiz şeylerden doğrudan görüntüler oluşturmak. Bu da aklımıza o meşhur soruyu getiriyor. Bir gün rüyalarımızı kaydedebilir miyiz? Belki de. Henüz emekleme aşamasında olsa da bu teknoloji sanattan suçla mücadeleye kadar yepyeni kapılar açıyor. B B A'lar sadece dış dünyayla iletişim için değil, aynı zamanda kendi zihinsel yeteneklerimizi, mesela odaklanma ve hafızamızı geliştirmek için de kullanılıyor. Bu alanda neler mi var? Mesela odaklanmanızı ölçen ve artıran giyilebilir kafa bantları, Alzheimer hastalarının yeni anılar oluşturmasına yardımcı olan hafıza protezleri ve tabii ki gelecekteki o büyük hayal, Matrix filmindeki gibi bir bilgiyi anında öğrenme ihtimali. Ve geldik belki de en çok bilinen, en hayat değiştiren uygulamaya, hareket kabiliyetini kaybedenlere bu yeteneği geri kazandırmaya. Neuralink'in telepati adını verdiği ürünle bir hastanın sadece düşünerek bilgisayarda satranç oynadığını düşünün. İşte amaç tam da bu. Felçli bir bireyin robotik bir kolu, tekerlekli sandalyesini ya da bilgisayarını sadece düşünce gücüyle kontrol etmesini sağlamak. Şimdi bütün bunlar size çok uzak, sadece tıp laboratuvarlarında olan şeyler gibi gelebilir. Ama işin aslı bu teknolojinin bir versiyonu yavaş yavaş günlük hayatımıza sızmaya hazırlanıyor.
Burada önümüzde iki temel yol var. Bir yanda Neuralink gibi cerrahi operasyon gerektiren, özellikle tıbbi amaçlar için geliştirilmiş yüksek performanslı implantlar. Diğer yandaysa günlük kullanım için tasarlanmış kafa bandı veya kulaklık gibi giyilebilir sensörler. Gelecekteki kulaklığınızı bir hayal edin. Sadece ruh halinizi anlamakla kalmıyor, yorgunluk seviyenizi de tespit ediyor. Aklınızdan şarkıyı değiştir diye geçirdiğinizde anında değiştiriyor ya da bir arama geldiğinde sessizce reddediyor. Hepsi düşünce gücüyle. Fakat teknoloji bu kadar ilerleyip zihnimize yaklaştıkça belki de insanlık tarihinin en büyük mahremiyet sorusuyla yüzleşiyoruz. Basitçe soralım, düşüncelerimiz hacklenebilir mi? Eğer beyin verilerini okuyorsak bu, o verilerin çalınabileceği ya da kötüye kullanılabileceği anlamına da gelir. Peki ya bir adım ötesi? Şirketlerin rüyalarımıza reklam yerleştirdiğini düşünebiliyor musunuz? Bu teknoloji, bilinçaltımızdaki en derin tercihlerimize erişim sağlayarak pazarlamayı bambaşka bir boyuta taşıyabilir. İşte bu tehlikeler karşısında zihnimizi korumak için yepyeni bir hukuki kavram doğuyor: nörohaklar. Nörohaklar, en temel haliyle zihinsel mahremiyetimizi, kimliğimizi ve özgür irademizi bu yeni teknolojilerin manipülasyonundan korumayı amaçlayan bir yasal çerçeve. Hatta Şili bu hakları şimdiden anayasasına ekledi bile. Sonuç olarak zihin için yepyeni bir otoyol inşa ediyoruz. Bu heyecan verici ama aynı zamanda şu kritik soruyu da sormamız gerekiyor. Bu otoyolun trafik kurallarını kim yazacak?